Arkadaşlar ben ÇAĞAN GÖNÜLLÜ. Bugün sizlere arkadaşlar kedilerin kavga videosunu göstereceğim. Ağzına tüküreyim. Oy. <laughs> Birbirlerini.
Çek çek.
Bak birbirlerini yiyorlar. Ay.
Sarı fena ha.
Öldürdü ha resmen. Ay. Ay ayağının ödüm patladı ya. Bak burada devam ediyor. Oh. Uy, ödüm koptu. Aha orada orada orada. Evin arkasına gidiyor bak orada. Oradaydı. Aha orada. Hadi kafasını gösterdi. Ay saklandı yerim. Diğer evin arkasına doğru gitti. Ay o neydi be? Uy öyle bir girdi. Hay gitme oraya. Uf. Ay tuvalete girdi. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi kedi şu anda gidiyor, şu sarı kedi, ama ne biçim daldı ya. Şu diğer siyah kedi ne yapıyorsa. Oy. Git sen git. Git şuradan. Git. Oy. Şu sarı çok fena, git şuradan. Git. Sarı gitti. Ama ne biçim daldılar. <laughs> Şurada bir yerde o kedi de. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. Görüşmek üzere. Ben ÇAĞAN GÖNÜLLÜ. Kedilerin kavgası e, sona erdi ve sarı kedi şu anda çok pis bir şekilde dövüyor. Görüşürüz.